Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz malum yazılı haftasındayız. 10. sınıfların yazılısını henüz çekmemiştik. 2. dönem 1. yazılı 10. sınıfta olası sorulardan oluşan bir yazılı hazırladım size. Şöyle orta düzeyde. Önce sorulara bir göz atalım isterseniz. Birinci soruda gamet bulma var. 5 şıklı bir soru sormuş. Epey kalıtımın temel kurallarını bize verecek belli oldu ki. İkincisi de otozomal çekinik bir özellikle ilgili bir şey var. Üçüncüsü de çok allellikten soru var. Evet, 3'ten sonra 5'e mi geçmişiz? Evet, soru 5 demişiz ama 4 aslında. Taralı bireyler X kromozomu homolog olmayan segmentte çekinik demiş. Yani cinsiyete bağlı kalıtım. 6. soruda yine kan grupları ile ilgili bir soru var. 7'de de böyle bir durum var. 7 mi desem 6 mı desem. Şurada bir yerde sanki 1, 2, 3 bir şeyler koptu. 3'ten sonra 4 yerine direkt 5'e geçmişiz. Olsun arkadaşlar, bunlar hep alt başlıklarında bir sürü soruları var. O anlamda soru sayımız öyle az gibi gözükse de çok. Şimdi başlayabiliriz. Birinci soruyu okuyorum. Aşağıda genetiği verilen bireylerle ilgili soruları cevaplayınız demiş. Yani bizim yapacağımız arkadaşlar burada bir şeyler vermiş. Bakın bu kutucuğun içerisinde. Kaç kromozom vardır diyor. Bu tip durumlarda şu çubukları sayacaksınız. Bakın burada bir tane, iki tane kromozom, iki tane de burada. Toplamda 4 tane kromozom var diyeceğiz. Yani her bir çubuk aslında bir kromozoma tekabül ediyor. Kaç gen vardır dediğimizde ne yapacağız? Buradaki her bir çift bir gen yapacak arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10 tane genimiz var. Kaç allel gen çifti deseydi 5 derdik ama kaç gen var deyince 10 dedik. Kaç dominant gen var dedik. Baskın genleri sayıyorum bakın. Burada A baskın 1, B baskın 2, C baskın 3, E baskın 4, D baskın 5 tane baskın genimiz var arkadaşlar. Çekiniğimiz de 5 olacak. Toplam 10 gen olduğu için. Crossing over yoksa kaç çeşit gamet oluşur? Şimdi crossing over yoksa sağdaki çubuk ya da soldaki çubuğu düşüneceksiniz arkadaşlar. İsterseniz şöyle düşünelim. Rengi değiştiriyorum. Şurada gördüğümüz kısım 1, karşısı 2. Yani 2 tane buradan olur. 1, 2 tane de buradan olur. 2 çarpı 2'den 4 çeşit gametimiz oluşur. Crossing over varsa hiç bunlarla uğraşmayız. Direkt heterozigotu sayarız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 heterozigot olduğuna göre 2 üzeri n formülünde n dediğimiz heterozigot sayısı 2 üzeri 5 ne yapar abicim? 32 yapar. Cevabımızı bulduk. Evet, 5 şıklı bir soruymuş. 5 soru mu dersin, bir soru mu dersin? Evet, geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki soy ağacında otozomal çekinik. Bak sorunun püf noktası bu. Çizdiğim şekilde.
Otozomal çekinik dediği anda X, Y'yi unutun. Otozom dediği bizim şu 44 artı X, Y. Çekinik deyince de buraya küçük a küçük a alacağız. Yani biz X, Y'yi karıştırmayacağız. Otozom dediği için bunu alacağız. Otozom derse 44 alacağız. Gonozom derse X, Y'yi karıştıracağız. O zaman çekinik bir özelliği fenotipinde gösterenler taralı verilmiş. O zaman taralı olanlara küçük a küçük a yazacağız. Ondan sonra yürüyeceğiz arkadaşlar. Çekinik olduğu için böyle küçük a küçük a yazdım. Peki X, Y'nin olası genotiplerini bulunuz. Hangisinin genotipi kesin olarak bulunamaz? Şimdi X ve Y'nin olası durumuna bakalım. En aşağıdan yürüyorum. Bak hep Anadolu'da bir tabir vardı. Çocuğa bakıp ana babayı tahmin edeceğiz. Bu küçük a küçük a ise burada bir küçük a var, burada bir küçük a var. Bunlar hastalığı göstermediği için taramadığına göre büyük A küçük a. X'in genotipi kesinlikle bulundu. Nedir X'in genotipi? Şöyle bakarsak büyük A küçük A'dır. Y'nin ne olacağı konusunda buradan çaprazladığınızda ya büyük A büyük A'dır ya büyük A küçük A'dır. O zaman Y'nin durumu büyük A küçük A olabileceği gibi büyük A büyük A da olabilir. Kesin bir durum yok. Hangisi kesin olarak bulunamaz deyince bunun cevabı Y olacak. Yukarıdakiler de belli zaten arkadaşlar. Peki geçelim X ve Y'nin aynı genotip olma olasılığı nedir? Evet, güzel bir soru. X ve Y'nin. Şimdi burada hangisi kesin bu arada? X'in kesin olduğunu biliyoruz. Yani X büyük A küçük A. Y'nin de böyle. Şöyle kabaca baktığınızda direkt 1 bölü 2 yazan arkadaşlarım elbette çıkacak. Peki öyle mi gerçekten? <laughs> Evet. İşte burası işin püf noktası çocuklar. Öyle değil. Şimdi bunları çaprazladığınızda olası durumları yazıyorum bak. Y'nin anne babasını çaprazlıyorum. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. 4 olası durum var değil mi? Peki burada Y'yi taramadığına göre, taralı olanlar gösterdiğine göre şu küçük a küçük a olasılığını atarız değil mi? Çekinik olan. Geriye kaç olasılık kaldı arkadaşlar? Geriye kalan olasılık 3 tane. Bu 3'te kaçı x ile aynı olması lazım? Yani şu gördüğümüz ikisi 2 bölü 3'ü aslında nedir? X ile Y'nin aynı olma ihtimali 2 bölü 3 olur arkadaşlar. Büyük A küçük A olma olasılığı ihtimali. Güzel bir soru. Ben bu soruyu sınıfta ödüllü soru olarak da sormuştum. Peki devam edelim. A1, A2, A3, A4, A5 genleri Himalaya tavşanında post rengi oluşumundan sorumludur. Bu genlerle ilgili soruları cevapla. Oluşabilecek genotip. Genotipi bulurken arkadaşlar genotip çeşidi eşittir n çarpı n artı 1 bölü 2. Matematikteki bir kural var ya, Gauss kuralı, onun gibi bir şey herhalde. Peki kaç gen var burada? 1, 2, 3, 4, 5 tane. O zaman 5 çarpı 6 bölü 2'den 15 farklı genotipin çıkacağını görürüz. Oluşabilecek fenotip dediğimizde nedir biliyor musunuz? Normalde fenotip çeşidi eşittir diyordum. FC eşittir N artı eş baskın alıyoruz. Eş baskın genleri alırız. Kabaca tabi bu formül. Burada normalde 5 tane var. Bir tanesi eş baskın. Yani 2 ile 3, pardon A3 ile A4 eş baskın. Bir tane de oradan gelse 6 fenotip olacak arkadaşlar. Oluşabilecek heterozigot genotip ve homozigot sormuş. Ya homozigot zaten kaç gen var? 5 gen var. O zaman homozigotlar kaç olur? 5 olur. Kim onlar yazayım mı? Evet der gibi olduğunuzu duyuyorum. A1 A1 diyeceksiniz. A2 A2 diyeceksiniz. A3 A3 diyeceksiniz arkadaşlar. A4 A4 diyeceksiniz. Bir de A5 A5. Bak bunlar homo. Toplamda bizim kaç tane genotipimiz vardı? 15. 15'in 5'i homozigotsa geri kalan 10'u ne olur? Heterozigot olur arkadaşlar. Şuraya biz 5 yazdıysak ötekine de 10 eksi 5'ten eşittir 5 kalır. Bunları bir kızartalım şöyle arkadaşım. Sonuç bunlar. Şöyle. Pardon 10 eksi 5 5 yapmaz 10 yapar. Burası 10, burası 5. Evet, cevabımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Devam ettik. Dördüncü soru niyetine 5'e geçtik. Kaydırmışız burada. Taralı bireyler X kromozomunun homolog olmayan segmentinde çekinik olarak kalıtılan bir özellik ise, yani bize burada neyi anlatmaya çalıştı? Renk körlüğünü anlatmaya çalıştı arkadaşım. Yandaki soruları cevaplayın. Hangi bireyin genotipi kesin değil? Önce taralı olanları bir X üzerinde taşınan çekinik yani renk körlüğü bakımından gösterelim. Bunu böyle böyle yaparsak, şimdi ötekinler taralı olmadığına göre XX diye yazıyoruz ya dişi bireyleri. Şöyle yapalım. Taralı olmadığına göre bir tane küçük bir tane büyük R gelsin. Bak büyük R geldi ama şu küçüğü baba tarafından aldığı eminiz. Yani 3'te de aynı durum vardır. Büyük R var taralı olmadığına göre babasından küçük R aldığını görüyoruz. Bak şöyle. Aynı şekilde bunun içinde büyük R buradan gelirken buradan da küçük R geldiğini görüyoruz. Yani 2, 3 ve 4 bireylerin olası genotipi kesindir. Ama birinci birey hakkında bir durum analiz yaparsak heterozigot da olabiliyor, homozigot da olabiliyor. Yani bu homozigot heterozigot olduğunu anlamak için birinin de annesine babasına bakmak lazım. Onu göremediğimiz için bir hangi bireyin genotipi kesin değildir sorusunun cevabına 1 dedik arkadaşlar. Numaralı bireyin olası genotiplerini bulunuz. Şekil üzerine bulduk. İsterseniz bunu şöyle yuvarlaklar için alayım. Bakın üçü de bulundu. Sorunun cevabı burada yani. 1 2'nin aynı genotip olma olasılığı nedir? Bak sen 1 ve 2. Şimdi 2 kesin. Yani bize diyor ki ikisinin de taşıyıcı olma olasılığını sordu. O zaman şöyle yapalım. İki olasılık var zaten değil mi? Bir ya homozigottur ya heterozigottur. Bak o zaman şunun gelme ihtimali 1 bölü 2 olur. Bu da 1 bölü 2 olur. Yani arkadaşlar bu olasılık 1 bölü 2 ya da şıklarda %50 varsa böyle deriz. Okey.
Geldik 6. ya da 5. soruya. Taralı bireyler alyuvar zarında AB antijeni hiçbirini bulundurmuyorsa, antijen yok ne demek biliyor musunuz? Zero demek, 0. X birey her iki antijeni bulunduruyorsa, bak biri de her iki antijeni bulunduruyormuş. Bu ne demek ikisini de bulundurmak? A, B demek. O zaman bulundurmayan taralıymış. Bakın taralı, yani buna 0, 0, buna AB yazıyoruz. O zaman bize bir ipucu verdi aslında. X birey AB olduğuna göre ana tarafından A geldiyse baba tarafından B'ye gelecek. Buradaki çocuk 0, 0 olduysa buradan 0, buradan 0 alması gerekir. Bu arada kendi arasında yer değişebilir. Hani A0, B0 da olabilir, B0, A0 da olabilir. Anne babanın kan grubu genotipleri nasıl olmalıdır? A0 virgül B0 olmalı, değişebilir. Doğacak 3. çocuğun tüm antijenleri bulunduran erkek olma olasılığı nedir demiş. Harika. Bu ikisini çaprazladığımızda bakın çaprazlama sonucunu yazıyorum bak şuraya. Hatta şöyle yapalım. A0 çarpı B0 diyelim. AB çıktı mı? A0 çıktı mı? B0 çıktı mı? 0 0 çıktı mı? Her ikisinde bulundurma ihtimali 1 bölü 4 olduğunu gördüm. 1 bölü 4 çarpı. Bulunduran bir de erkek olma 1 bölü 2'yi alırsak sonuç 1 bölü 8 olur arkadaşlar. Bence harika bir soruydu. Gelelim son sorumuz 6 ya da 7. Aşağıdaki bireyden alınan kan örnekleri üzerine antikor damlatıldığında tablodaki çökelme durumu ortaya çıkmaktadır. Bireylerin kan grubu fenotiplerinin karşısına yazınız. Kebap. Çökelme varsa artıymış bakın, yoksa eksiymiş. Şimdi Emine'nin kan grubuna baktım. Anti A'da bir çökelme var mı? Emine o zaman A grubu. B'de de çökelmiş. Aman Allah'ım, o zaman AB grubu diyebilirsiniz. Anti D'de çökelmediyse, anti D dediğimiz RH antikorudur. Burada çökelmediyse AB, RH negatif olur bu çocuk. Hatice'nin kan grubuna bakalım. A'da çökelme yok. B'de çökelme var. Anti D'de. O zaman bu Hatice'de B, RH pozitif olmalı. Sonra Fatih'e baktık. Fatih'in kan grubu A'da çökelmiş, B'de çökelmemiş. O zaman Fatih A grubu. RH'da da çökeldiğine göre Fatih AB, A, RH pozitif olabilir. Peki Hasan. Hasan'ın hiçbir antikora tepki vermediğini görüyoruz. Yani ne A ne B antijeni var. 0, RH negatif olduğunu görüyoruz. Sorunun birinci şıkkını çözdük. Peki hangi iki bireyin evliliğinden kan uyuşmazlığı ortaya çıkar? Şimdi kan uyuşmazlığı neydi? Anne negatif olacak. Anne RH negatif olacak. Baba ya da çocuk diyelim. Çocuk RH pozitif olacak. Çocuğun RH pozitif olabilmesi için arkadaşım, çocuğun RH pozitif olabilmesi için baba pozitif olmalı. Anne negatif. O zaman kimi verelim? Bir defa negatif sadece Emine var burada değil mi?
Hayır, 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 özür diliyorum. Negatif sadece evet Emine var. Negatif olan. Pozitif olan da erkeklerden sadece Fatih olduğuna göre Emine ve Fatih diyoruz. Bunun cevabı da Emine ve Fatih evlenirse kan uyuşmazlığı görülür diyorum. Ve soruyu bitiriyorum sevgili arkadaşlar. Çok harika bir soru çözdük. İsterseniz şöyle ben tutayım, ekran görüntüsü alın. Ben bunun PDF'ini de atarım. Lakin atamaya da bilirim. Siz yine de durdurup PDF'ini alırsanız bence çok tatlı olur. Arkadaşlar başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Evet, 6-7 tane soruyu böylece çözdük. Hadi görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı, gülücük atmayı, yorum yapmayı unutmayın.